Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gladiator School'un yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Gladyatörlerimizi geliştirmeye, çalıştırmaya ve gladyatör okulumuzda dünyaya nam salmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son geçtiğimiz bölümlerde Zalimus, Kunçiktus, Raciye abla, Nermin teyze hepsini çalıştırmış, geliştirmiş ve savaşlarını gerçekleştirmiştik. Aynı zamanda gladyatörleri geliştirip satma işine de giriştiğimiz için Orhanius'un da hızla gelişmesini bekliyorduk. Hatta şöyle bir gidip markete kontrol edelim mi Orhanius'un ederi ne kadar olmuş diye. Kunçiktus, Zalimus'a 4962 dinar para veriyorlar. Dinar, altın, coins nasıl ifade etmek isterseniz artık. Kunçiktus 3420, Raciye abla 2545, Nermin teyze 2504 ve Orhanius 1420. Acaba o kadar kasmama değiyor mu ya? Onu merak ediyorum ben sadece şu anda. Bu kadar kasmama değiyor mu? Ve gidip bir tane daha köle alalım mı? Bence alalım. Çalıştırırız yani. İşimiz ne? Nermin abla, Nermin abla, sevgili Nermin abla. Canını geliştir. Ve biz şuradan bir recruit kampa gidelim. Hacı abi selamünaleyküm. Bu çocukların arasından olgunlaşan oldu mu? Elma niyetine toplayalım. Ama sen yeni adam getiriyorsun paşam. Sen yeni adam getiriyorsun. Ben bu adamlardan var mı işe yarayan onu soracaktım sana. Yarın tekrar gel. Birader bir saniye. Yarın bitir dedi de ben anında bitirdim. 3 yıldız var bir tane elimizde. Şu çocuğun yıldızı parlıyor. Daha başka şey çıkmazsa muhtemelen şu 3 yıldız arkadaşı alacağız. 110 can, 28 stamina, 12 damage. Gel bakalım. Pontius. Haydi bakayım, eyvallah. Eyvallah hacı, görüşürüz, sağ olasın. Beleşe köle alıp hiç geliştirmeden satsak misal. Kardeşim afiyet olsun, götür kekleri. Şimdi senin adın Pontius değil bundan sonra. Ponchicius. Ponchicius şimdi staminasını geliştirecek. Öncelikle Ponchicius'a burayı yatak olarak ayarlayalım. Ve Ponchicius da güzel yatakta yatacak. Ki kendini iyi hissetsin. Amelius hala temizliğe devam ediyor. Orhanius kendini geliştirmeye devam ediyor. Bir tek şeyi merak ediyorum. Şöyle bir markete gidip hızlıca döneceğim. Acaba Ponchicius ne kadar ediyor? 4 coins mi?
O gladyatörü geliştirmeden satmak hiçbir ceza yaramıyor. Ben onu anladım. Gladyatörü kesinlikle geliştirip satmamız lazım. O zaman şimdi şöyle yapalım. Oyunu bir durdurayım. Şuradan diyeyim ki sadece Ponchicus çalışsın. Ponchicus da stamina çalışsın. Yani ben uğraşmayayım onun çalışmasıyla. Aynı zamanda buradan Orhanius'u da otomatik pratiğe yönlendireyim. Orhanius'un da şu an kasması gereken ne var? Canı 1600, staminası iyi. Orhanius da o zaman only damage çalışsın. Damage ağırlıklı çalışsın. Amelius zaten temizlikten sorumlu. Sadece temizlik yapacak. Direkt uyumayacaksın inşallah. Ponchicus dinlenip tekrardan çalışmaya ne dersin? Uyuma gelmedi. Elemanları ben elle mi uyutsam acaba? Dengesi şaştı galiba oyunun. Sanırım elle uyutmak mantıklı olacaktır. Ya da bugün çalışsınlar, yarın elle uyutayım. Ama bu kötü oldu bak. Yani şimdi yarın puanlarımız yenilenecek. Oyun gece olduğunu algılayamadı. Gayet de gündüz gibi duruyor. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Ve puanlarımız yenilenmediği için yarın savaşa çıkamayacağız. Gladyatörlere de fazla para ödüyoruz. Doğal olarak bu bizi birazcık zorlayacak. Al bakayım şöyle sen de bir dukat. Zalimus'u biz elle çalıştırıyoruz zaten. Orhanius damage, Ponchicus stamina. O zaman bugünü moral günü ilan ediyorum. Bugünü moral günü ilan ediyorum abi. Hepinizin morali bir yerine gelsin. Yerine gelemedi. Moral. Güzel. Hepinizin morali yerine gelsin. Ondan sonra araştırma yapalım. Yaptığımız araştırmayla da plank mi alsak acaba? Yo, araştırma yapmayalım. Başka neye yarar ki? Promote edelim. Okulu promote edelim. Ve okulu promote etmenin yanı sıra gelecek savaşı promote edelim. Gelecek savaşta Zalimus'u promote edelim. Ardından tekrardan promote edelim. Gelecek savaş için okulu da promote edelim. Umarım bu promote'ların hepsi çalışıyordur. Yani biri eğer diğerinin işlevini yitirtiyorsa hiçbir işe yaramaz. Umarım hepsi işlevlidir yani. Umarım hepsinin işlevi yerli yerindedir. Oo, merhaba Merchant. Aslında bayağı ucuza veriyor. Şimdi nereden baksan 20 odunu, 10 odunu mu 150'den alıyoruz? 20 odunu mu ne 150'den alıyoruz? Doğal olarak ya 20 odunu bile 150'den alıyor olsak 300 işlenme masrafı falan da çıkıyor işin içinden.
Ben bunu alırım ya. Daha hayvanlar için dövüş alanı yapacağız çünkü. Ben bunu alırım. Bayağı uyguna satıyor. Ama benim yarın bütün gladyatörlerimi dinlendirip savaştırmam lazım. Orhanius da buna dahil. Yani Orhanius'un bile gidip savaşması lazım. Eğer 5 puanım varsa zaten bütün savaşları layıkıyla yerine getiririz. Önce senatörün savaşına çıkacağız. Senatörün savaşının ardından lig savaşına gideceğiz. Sonra da bireysel savaşlara girişeceğiz. Oo, Ponchicus. Adam kafasına göre çalışıyor, kafasına göre yatıyor. Oh vallahi ne ala. Amelius niye buraya çalışmaya oturdu? Ben Amelius'a kasılma emri vermedim. Demek ki iş kalmayınca otomatik kasıyor kendisini. O zaman Amelius'un da yapacağı şey stamina kasmak olsun ya, aynen. Şuradan stamina kasmaya yoğunlaştıralım. Yani önceliğin tabii ki kasmak değil ama Ponchicus gibi önceliğin kasmak değil ama kasarsan da hoş olur. Şimdi 5 aksiyon puanımız var. Öncelikle senatörün düzenlemiş olduğu fight'e gideceğiz. Bu arada yukarıdaki ödülleri al abi dediniz ama arkadaşlar yukarıda ödül yok. Hani bunlar belli aşamayı tamamlanınca gelecek ödül sandıkları. Ya bayağı bir söyleyen oldu yukarıdaki ödülleri niye toplamıyorsun diye. Onlar toplanabilir değil arkadaşlar. Yanlış görmüş olabilirsiniz. Ve Legendary seviyede gladyatörler ki silahlarından falan belli. Ha, bu da bizim takım. Hadi bakalım. Yalnız karşının hata bizden çok fazla. Ama onlar kalabalık olmalarından kazanıyorlar. Bizimkiler halledebilir mi? Bence halledebilirler ya. Zalimus boşa çıkacak. Zalimus boşa çıktıktan sonra alta üste destek verir. Harbi Zalimus'u patlatıyorlardı bu arada herhalde. Ne biçim bir çarpışmaydı o öyle ya. Adamların atağı bizden çok fazla geldi. 500 odun mu? 500 odun da ödül vermezsin ya. 500 odun da ödül vermezsin ya. Abi köşeyi döndük. Köşeyi döndük. Çok net köşeyi döndük bu arada. Şimdi öncelikle bir lig savaşına çıkalım. Lig savaşı 2 gün sonraymış. O zaman savaşlarda şöyle bir pit savaşına çıkalım. Pit savaşında öncelikle 200 goldluk savaşta Zalimus yer alacak.
200 goldluk savaşta Zalimus'u kullanacağız. Zalimus'un rakibi ayı. Ayıyı yener herhalde ama ayının combo atağı var bizimkinde olduğu gibi. Ayı bizimkini yenmesin bizim çocuğu. Ama 4K canla da yenilmezsin ya. Değil mi? Bob ne yaptın? Zalimus'a bayağı bet basanlar var. Sıkıntı çıkmaz sanırım. Bu arada okulu güzel promote etmişiz. Şuna baksana. Yani sadece buraya gelen adamlardan böyle dünyanın parası çıktı. Güzel. Oğlum hadi git bizi utandırma. Ölmeden gel. Ölmeden gel aslanım. Karşındaki bir ayı. Ayıyla dövüşmek zordur evet ama 639 vuruyor ayı. Bir combo atak patlat tosunum. Combo atak. Aa ne oldu ya? Ne oldu ya aniden? Aa Allah Allah. Aniden oyun çöktü. Bak sen. Demek ki yani oluyormuş arada Zalimus ölünce. Oyun çöküyormuş demek ki ya. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Ama sinirlerim bozuluyor. Acayip derecede fazla bozuluyor sinirlerim. Çünkü geriye gitmek zorunda kaldık ve geriye gitmek benim kesinlikle hoşuma gitmiyor. Abi staminan var. Bütün skill'lerin açık. Combo atağın var. Dangalak gibi savaşıyor çocuk. Yani ve ben buna acayip sinir oluyorum. Yani kardeş kas kafalı mısın? Umarım bu sefer gece gündüz döngüsü şaşmaz oyunun. Gece gündüz döngüsü şaşmasın da yarın bir an önce doğru düzgün savaşlara girelim. Yalnız abicim harbiden yani yarın gideceğim. Senatörün savaşına katılacağım. Şuradan ben bir merchant'a gideyim geleyim. Belki gece gündüz döngüsü öyle oturur. Ya gece gündüz döngüsünün oturmak gibi bir niyeti yok galiba. Neyse Recruit kampı ziyaret edelim diyeceğim. Gece oldu. O zaman herkesi ben elle yatırıyorum arkadaşlar. Herkes bir uyusun. Çünkü kaybedecek bir günlük vaktimiz yok. Herkes doğru yataklarına.
Umuyorum ki erken yatırmadım. Ama çok saçma ya. Yani hakikaten çok saçma. İnsanın canı sıkılıyor. İnsanın böyle keyfi kaçıyor. Çünkü asıl savaşması gereken yerde adam savaşmıyor ya. Vurmuyor, vurmuyor. Karşısındaki combo atak yapıyor. Bizimki yapmıyor. Bizimki şey kullanmıyor. Ulti kullanmıyor. Günaydın. Umarım uykunuzu almışsınızdır. Siz uykunuzu aldıysanız bilmiyorum da. Ben kesinlikle sabırdan gereken nasibimi alamadım. Şu an gerçekten çok sinirliyim. Evet. Primus Event'i yarın başlıyormuş. O zaman tamam, tekrardan. Kim dedi sana çalış diye? O zaman şimdi Pit Savaşı, 200 goldluk savaş. Artık yani birkaç defa daha bu şekilde saçmalarsa gerçekten bu şey olacak. Benim için oyunun sonu olacak. Bakalım. 39 kişi gelmiş ziyarete. Gayet güzel. Evet, bir kez daha kaybedersem bu oynadığımız son bölüm oluyor. Aradaki dağlar kadar farkı görüyorsunuz değil mi? Arada gerçekten dağlar kadar fark var. Birisinde kıl payı kaybediyor. Diğerinde Flawless Victory, yani karşı tarafa vurma şansı bile vermiyor. Acayip dengesiz. Oyun kesinlikle çok dengesiz. Ve bu benim sinirlerimi tavana çıkartmaya yetiyor da artıyor bile. Oyun gerçekten çok dengesiz. Ve bu dengesizliği benim sinirlerimi alt üst ediyor. Şuna bakar mısın? Mümkün değil ya. Şimdi 50 goldluk savaşta sırasıyla Kunçiktus, Raciye abla, Nermin teyze ve Orhanius çarpışacak. Yarınki Senatör Savaşı'nda da umuyorum ki verimli bir sonuç elde ederiz. Karşımızdaki rakibimiz tek yiyecek bir rakip. Neredeyse tek yiyecek, baksana. Kunçiktus'un hata falan mükemmel. 13 kişi gelmiş yalnızca savaşına. Aga be. Bunlar zaten kolay lokma. Güzel. Atağını geliştirmeye devam et. Kardeş merhaba. Çok seri fight'e gidiyorsunuz. Sıradaki Raciye abla. Ha, güzel. Raciye abla da maksimum 2-3 vuracak rakibine.
Şöyle şuradan çok seri para ihtiyacımızı karşılayalım. Abi 500 odun çıktıydı. O 500 odunu alamayacağız ya. O 500 odunu bir daha alamayacağız. Senatörün savaşından. Medical Herbs. Güzel. Şimdi hemen bir savaş daha. 50 goldluk. Bu seferki Nermin teyze. Nermin teyzede de var iş ha. Öyle şey değil. Nermin teyze de tırt değil. Başarılı. Al bakayım atağını. Sırada Orhanius var. Bir dalda Orhanius çarpışacak. Orhanius'a da o kadar yatırım yaptık yani. Orhanius da çarpışsın bir dal. Ki alır. Yani şeyi çok fazla. Canı çok fazla alır. Atakta geride kalmış ama canı çok fazla. Bir de ultisini falan açma şansına erişiriz bu vesileyle. Heal mı? Neyse. Güzel fight'tı. Güzel fight'tı. Şuradan 3 skill point'ini de alırım. Şimdi öncelikle bir gladyatörlere gelelim. Gladyatörler için neler yapabiliriz? Şu an için gladyatörlerde bir şey yapamıyoruz galiba. Profilden bakalım. Her biri aldığı maaştan memnun mu? Memnun. Her birinin ekipman düzeyi yeterli mi? Yeterli. Tamam o zaman şimdi yarınki savaşa kadar çalışabilirler. Zalimus ve Kunchiktus atağını geliştiriyor. Orhanius da atağını geliştirirken Raci abla ve Nermin teyze ağırlık kaldırıyor. Hadi bakalım. Amelius da temizlikte. Klasik Amelius. Vur aslanım vur. Amelius sen de iyi paspasla. Şu alet edevatı ekipmanı falan bir kaldırsaydınız iyi olurdu. Acaba yarınki savaşı alabilecek miyiz? Onu gerçekten merak ediyorum. Bu arada save alayım ya. Save alayım, her oyun sapıttığında böyle en başa atmasın bizi. Çünkü gerçekten sapıtıyor ya. Yani aradaki fark inanılmaz. Uçurum var arada. Birinde hiç damage almadan ayıyı kestik. Ötekinde doğru düzgün vurmadı bile. Bizim karakter doğru düzgün vurmaya yeltenmedi bile. Gerçekten çok garip ya. Önceden kendimiz savaşıyorduk böyle. Bunun ilk sezonunun bölümlerini izleyenler bilirler. Misler gibi kendimiz savaşıyorduk ve her şey çok çok iyiydi ya.
Ya sonradan böyle otomatik sistem getirmişler. Mahvetmişler ya. Genelde Raptor Claw Games'in yaptığı oyunları seviyorum. Ya bu oyunu da seviyorum ki 32 saat geçirmişim bu oyunda. Ya güzel, hoşuma gidiyor. İlerleyecek çok fazla şey var. Yapabileceğin çok fazla şey var. Her şey iyi, hoş. Ama yani. Hadi bakalım. Şimdi bu gladyatör şampiyonlarını yendiğimizde, Legendary gladyatörleri yendiğimizde acaba o 500 odunu verecek mi bize? Kutu boş çıkacak muhtemelen ya. Benim şansıma kutu boş çıkacak muhtemelen. Oğlum ellerindeki silaha baksana. Adamlar bir şey kullanıyor, çekiç kullanıyorlar. Bak bu bizimkilerin kullandığı çekiç. Zalimus bu arada kıl payı yırttı galiba. Yok, Kunçiktus patladı. Yazık, garibim Ameleus'a denk geldi orada. Yine kazandık bir şekilde ama 500 odun verecek misin? Ha, şükür. Ben şurada bir save alayım. Bu 500 odun benim için kritik önem arz ediyor çünkü. Abi 500 oduna dünyanın parasını alacağız. Yemek dursun ya. Yemek yaparlar yani, çok önemli değil. Yemeği pişirir yerler. Şimdi bir de normal savaşlarımızı yapalım. Lig savaşı yarın. Tamam, lig savaşına girmiyoruz. Normal savaşlara giriyoruz. Umarım Zalimus bu savaşta kendini uçurtmaz. Kimle kapışacaksın? Sadece 18 bini var ya. Ne kadar zor olabilir ki? Tabi düşünmek istemiyorum ama ne kadar zor olabileceğini. Ulti kullanır mısın? Teşekkür ederim. Aferin, güzel. Aradan şey yapıyor, aradan mallıyor ama güzel, bir sıkıntı yok. Bu arada Kunçiktus ölür mü? Bence Kunçiktus 100 seviyeyi kesebilir ya. Yani Kunçiktus'u da böyle büyük paralı savaşa yollayıp 100 gold'luğu kestirebiliriz bence. Hadi Bob, bize şans dile. Bence Kunçiktus keser. Sonuçta stun skill'i var. Stun skill'i sayesinde keser diye umut ediyorum ama.
Evet, aslan da kesebilir. Ulti vur. Ha şöyle stunla. Güzel. Ama tehlikeli. Kunçiktus'a can kasmak lazım. Hala buralar onun için tehlikeli. Hemen çok seri. Şimdi Remus Vetus'un savaşlar. Remus Festus'un. Raci abla, Nermin teyze ve Orhanius çarpışacak kendileriyle. Hiç eşleşmeye falan bakmıyorum çünkü bizimkiler eminim ki onları alır. Eyvallah. Güzel para kastık. Aslında bu gece bir markete gidip böyle birkaç tane pot alınabilir. Ya da acaba Gladyatör Okulu'nun seviyesini mi arttırsak? Gerçi para depolamak da önemli çünkü altın yetişmiyor bazı zamanlar. O yüzden acaba para mı depolasam yoksa gladyatörlerimi geliştirmeye iksir mi alsam? O konuda kesinlikle kararsızım. Hadi birkaç vuruş yapabilirsin ya. Eyvallah. Eyvallah, güzel. Ve son savaşımızı da Orhanius'la yapalım. Orhanius'la Remus Vetus'un 50 goldluk savaşına girsin. Orhanius da zaferini alıp eve dönsün ki yani Orhanius'un canı ve staminası çok fazla. Canı ve staminası çok fazla olduğu için işini çok rahat halledebiliyor. Güzel. Senin yakın zamanda şeyini açarız ya. Oo yavaş birader yavaş. Senin yakın zamanda ultini açarız. Yani biraz kafa kafaya giriyor ama olsun. Olsun olsun. Kafa kafaya da girse iyidir. Şimdi bu elemanları bir çalıştırma zamanı. Öncelikle Zalimus, Atak, Kunçiktus, Can, Raciye abla, Atak, Nermin teyze, Can, Orhanius, Atak, Amelius da ortalığı silsin süpürsün. Şimdi bu elimizdeki iksir ne işe yarıyor? Öncelikle bir ona bakmak istiyorum. Bir de gladyatörlerin şeyine bakayım. Haydutlar geliyor. Stamina'yı 20 arttırıyor. Abi bir de mis gibi haydutları döveceğiz. 3 tane haydut gelip bizden 1000 dukat istiyor ya. Aklınızı kaçırdınız galiba. Olsun. Bunlardan da çok güzel para gelir. Bugün paraya para demedik ya. Bugün paraya para demedik. Şimdi bizim elimizde mister gibi bir stamina arttıran iksir var. Bizim adamın staminası iyi. Canı da iyi. Acaba atağını 700'e falan mı çıkarsak? Gerçi atağı 700'e çıkmaz onun kolay kolay. Ya da canını 5000'e çıkarmak için 8 tane pot almak gerekiyor. 1000'den satılıyor olsa yok, param yetmez ya. Ama duruma göre bir şeyler düşüneceğim.
Bu arada parayı bulduk mu adam? Acaba birkaç gün hiç böyle savaşlara katılmadan, dışarı çıkmadan sadece gladyatörleri mi çalıştırsam? Bir save alayım da ne olur ne olmaz. Adamlar doğru düzgün savaşmıyor bazen. İnsanı çıldırtıyorlar. Şimdi insanları uykuya götürmeden önce... Hacı selamun aleyküm. Şimdi sen bana şuradan bir şey mi versen acaba ya? Atak potu mu versen? Gerçi neyse, param bende kalsın ya. Hiç öyle illegal iksir işlerine girişmeyeceğim. Uyuyalım bakalım. Yarın da büyük savaşlar var. O yarınki büyük savaşlara hazırlarız kendimizi. Ama şimdilik bölümü burada sonlandıralım. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.